Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Hakan Hatipoğlu'nun eşi Gizem Hatipoğlu önceki gün yeni yaşına bastı. Mekanların birinde kutlama yapan Hatipoğlu çifti yakın dostlarını ve arkadaşlarını da davet etti. Coşkuyla kutlanan doğum gününde davetliler birge dans edip eğlendiler. Gizem Hatipoğlu misafirlerle tek tek fotoğraf çektirmeyi de ihmal etmedi. Hatipoğlu çifti partide onları yalnız bırakmayan tüm dostlarına, arkadaşlarına teşekkür etti. Biz de kendi adımızdan kutluyoruz. Nice mutlu yaşlara. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup beni takip etmeyi de unutmayın. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmanız için bildirim butonunu açık tutmanız yeterli. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.